Kimse kimsenin elini sıkmak zorunda değil. Kimse kimseyle işte musafaha, kucaklaşmak zorunda değil. Konuşsak iyi olur, farkında olsak iyi olur gibi bir şeyden bahsetmiyoruz. Bu sınır ihlallerinden ötürü ciddi bedeller ödenebilir. Travmalar çalıştığında istismara dair şeyler çok çıkabilir. Birey kendi değerlerinin dışına hareket ettiğinde kendi sınırlarını ihlal etmiş olur. Derler ki günde 21 kişiye sarılmak, şap şup şup öpemezsin. Şap şup şup sarılamazsın. Bu bir sınır ihlali ve o çocuğa sınır ihlal etmeyi öğretmiş oluyorsun. Haram, helal denilen, günah, sevap denilen şey sınır ihlalleriyle ilgilidir. İnsan denilen varlığın ilişkiye ihtiyacı var.
Haberbiyotik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Kafamda Deli Sorular diyoruz. Yine program devamını çekiyoruz. Sağlıklı sınırları konuşacağız. Uzman klinik psikolog Muhammet Genç'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür.
Yine beni özlediniz mi diye soru soracağım.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Sağlıklı sınır nasıl konur? Sınır nedir? Sınır olmalı mı? Türk toplumunda.
Bütün soruları bir <laughs>
<laughs> Sınır diye bir şey. Ben hepten sorayım sonra ben şöyle bir çay falan yudumlayacağım.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz gerçekten? Ben çok geç öğrendim bu arada sınır koymayı. Hatta öğrendiğim tam böyle emin değilim yani.
Bu sınırlar konusunda hayatımızda dikkatli olmak zorundayız. Öğrendim ve tamam gibi bir şey değil. Hayatın içerisinde sınırlar çünkü değişkenlik gösteriyor. Elif, bence sınırları konuşabilmek çok önemli. Son yıllarda çok konuşuyoruz bunları. Böyle genel olarak bu konularda farkındalıklarımız artmış olabilir. Ama kurban üçgeninden konuşmuşsak altında konuşulması gereken belki en temel konu sınırlar, sınır meselesi. Hatta sınır ifadesi tek başına böyle yeterince doğru olmuyor. Sınır çünkü yanlış da olabilir. Hayatımızı zorlaştırabilir de. Daha doğru ifade sağlıklı sınırlar olabilir. Hayatımızda sağlıklı sınırlara ihtiyacımız var. Sınır nedir? Farkındaysan hayatın her katmanında, her alanında ilişki, diğeriyle ilişki sınırla başlıyor. O yüzden böyle hani konuşsak iyi olur, farkında olsak iyi olur gibi bir şeyden bahsetmiyoruz. Evrenin tasarımı bunun üzerine kurulu. Büyük cümle, anlamaya çalışalım. Atom diye bir şeyden bahsediyorsak, şimdi atomun böyle bir tarafında öyle işte mühendislik tarafı olunca falan dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Böyle rastgele konuşmayalım. Atomun etrafında bir sınır var. O sınırı tam göremedik, onu biliyoruz. Yani elektronun tam yerini tespit edemesek de ama bir atom parçacığının diğer atom parçacığından farklı olduğunu biliyoruz. Ve bu sınırı sağlayan bir şey var evrende. Hatta sınırın ne kadar hayati bir şey olduğunu Elif şuradan anlayalım. Biraz fizik bilenler bilir bunu. Bilmeyenler bununla ilgili işte YouTube'da video da izleyebilirler. Evrende hiçbir şey hiçbir şeye değmez.
Varsayımsal bir şey söylemiyorum. Bildiğimiz çok net bir bilgi bu. Atom altı gözümüzün görmediği parçacıkları düşündüğümüzde atomdan bahsedelim. Bir atomun etrafında bir elektron olduğunu biliyoruz. O elektronlar bir elektrik yükü taşıdığı için diğeriyle temas etmiyor. Diğer element atomla da temas etmiyor. Aynı molekülün içerisindeki atomla da temas etmiyor. Evrende hiçbir şey hiçbir şeye tam olarak temas etmez. Şunu yaptığımda ellerim birbirine temas etmiyor. Ama bu tabii mikroskobik bir görüntüyle görebildiğimiz, fark edebildiğimiz bir şey. Bu ama farkındaysan bize bir şey anlatıyor. Sınır evrenin en temel ilkelerinden biri. Bu bir yaratılış ilkesi, bu bir tasarım. İlişkisel alandaysa sağlıklı sınırlara ihtiyacımız var. Sağlıklı sınırların olmadığı bir alanda sağlıklı ilişkinin ortaya çıkması mümkün değil. Şimdi Türk toplumunda böyle bir şey var mı diye sordun. Hemen böyle belki ilerleyen dakikalarda konuşacağımız bir şeyi buradan altını çizelim. Biz böyle yakınlığı, iç içe geçmeyi, sınırları ihlal etme gibi, yakınlık ve samimiyetle bir sınır arasında bir kafa karışıklığımız var toplumsal olarak.
Samimiyet zannediyorum.
Ama bunu netleştirmek zorundayız çünkü çok bedel ödüyoruz. Sınırlar olmadığında hayatımızda çok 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 bedeller ödüyoruz. Sağlıklı sınırlar olmadığında en büyük bedel de ortada bir ilişki kalmıyor. O ilişki değil, birbirine zarar veren, birbirini tüketen, birbirini yiyen, birbirini ihlal eden, birbirini büyütmek şöyle dursun, güdük hale getiren, verimsiz hale getiren, çalışamaz hale getiren bir sisteme dönüşüyor ilişkiler. O yüzden sağlıklı sınırlar hayati bir şey.
Ben sınır nasıl olur bilmiyorum <laughs> desem mesela, ya sınırsızlık diye bir şey nasıl olur diyebilir miyim ya da yani şöyle söyleyeyim, yani kültürelden gittiysek mesela ben küçüklüğümden beri mesela bizim evde yani ebeveynin bize karşı bir sınırı var evet ama bizim bir sınırımız yok.
Yo, hayır biliyorsun. Bak, çok hemen anlarsın.
Yani şöyle de oluyor ya, çocukların da bir sınırı olması lazım, işte ebeveynlerin de bir sınırı olması, ikisi de birbirine saygı duyması lazım. <laughs> Bizde hani
Büyüdüğün evde bütün sınırlar tamamen ihlal edilmiş olamaz.
büyüdüğümüz evde
Sağlıklı sınırlar yeterince konmamıştır. Nasıl? Yani insanlar muhtemelen tuvalete gittiklerinde tuvaletin kapısını kapatıyorlardır.
Hı hı.
Ve tuvaletteyken içeriye girmene izin vermiyorlardır.
Hı hı.
Hani çok çocuğu bebeğin çok erken dönemlerinde kapıda ağladığında falan işte anne der anlatır bazen. Evde kimse yoktu, çok bebeğimle kalıyordum. İşte çok ağladığında ya da onu evde güvenli olduğunu hissetmediğimde tuvalete de aldım. Evet, bir yere kadar olabilir ama belirli bir yaştan sonra çocuğunun tuvaletine girmedin, çocuk da senin tuvaletine girmedi. Banyo yaparken bazen bunları ebeveynlerle konuşmamız gerekiyor. Çok ilerleyen yaşlara kadar çocuğun banyosuna eşlik etme ya da banyosunu yaptırma gibi. Bu bir sınır ihlali olabilir.
Ama büyüdüğün evde muhtemelen banyo ile ilgili, tuvaletle ilgili, yatak odası ile <laughs> ilgili, kıyafetleri giyip çıkartmakla ilgili sınırlar vardır yani.
Yok, ben aslında şeye girecektim. Hı. Ya mesela yok, ilişkisel manada ben girecektim. İşte komşuluk ilişkileri, ha, hayır diyememe ve işte komşuluk ilişkileri.
Hayır diyememe.
Mesela bizim bir dönem ya yan komşuyla kapılarımız ikimizin açıktı yani. Koridordan hatta böyle şey, evet bizim burada yaptığımız gibi hatta böyle çok konuşuyorduk.
Bizim burada yaptığımız gibi değil mi? <laughs>
Hani araya bir halı serip böyle şöyle gireriz sizden geçelim.
Aa, ne kadar güzel.
Herkes istediği zaten giriyor, çıkıyor, işte yeniliyor, içiliyor ya da işte alt komşuya ben çok da yakın bir arkadaşım. Şıbıdık terliklerimi giyip hemen pat diye içeri girip yani ne yaptıkları hiç önemli değil benim için yani. Misafirlerinin olması ya da hiç yoktu çünkü ya da o bana istediği zaman gelebiliyor. Saat geç mesela işte 12-1 geç diyebileceğimiz saatte işte bir arkadaşım rahatlıkla bana aşağı in dediğinde ben ceketimi alıp inebiliyordum, görüşebiliyordum. Hani o yüzden böyle çok sınırlı, sınır koyarak ya bana göre bir problem yoktu bu arada.
İyi miydi bu senin için?
Ya onlar da bana geldiklerinde, ben de onlara gittiğimde ya da biz komşuya gittiğimizde ya da ben arkadaşlık ilişkisi kurarken bence çok rahattı, çok keyifliydi böyle. Sonra yetişkin olduktan bir süre sonra bir tık daha olgunlaştıktan sonra özellikle ben geçen sene böyle bir tokat gibi sınırla karşılaştırdım. Çok yakın bir arkadaşım tarafından. Hatta yani o kadar zor atlattım ki birkaç ay boyunca konuşamadım yani böyle yüz yüze gelemedik. Çünkü ben ısrar ama ben hata bende. Çünkü ben sağlıklı sınırı bilmiyorum ve o sağlıklı sınırı çok iyi biliyor. Ben ısrarla onunla görüşmek istedim. Bir olay yaşadım ve ısrarla görüşmek istiyorum. Sürekli arıyorum kızı böyle. Aç, aç görüşmemiz lazım. Ben yukarı çıkayım sana geleyim. Senin evin oradayım. <laughs> Görüşmemiz lazım şu anda falan. O da hani söylüyor ben şu an müsait değilim. İstersen şu zamanda görüşebiliriz falan gibi söyle. Ben perperişanım ama onunla görüşmem gerekiyor. Görüşebileceğim tek cebimde de o var yani şu anda falan. Sonra o sınırla böyle duvar gibi karşılaştıktan sonra dedim ki tamam hata bende yani burada bir şey yapıyorum ve çok ısrarcı davranıyorum. Israrcı davranmak da hem zorbalığa gidiyor hem sınır ihlaline gidiyor. Burada ben bir yetişkin <laughs> sorumluluğu alıp kendi üzerime çalışmam lazım dedim ama günlerce böyle etkisini atlatamadım. Zaten ben bir olay yaşadığımda kolay kolay etkisini atlatamıyorum maalesef böyle takıntılı bir insanım.
<laughs> Ama bence çok çok yaşadığın örnek güzel, güzel, iyi de anlattı bence Elif.
Unut.
Bu aile apartmanlarında falan olur böyle tablolar.
Ha, aile apartmanlarında da olur.
Bu güzel bir şey. Bir bakınca bir güzel bir şey gibi görünüyor. Bana sorarsan güzel de bir şey. Böyle yakınlık, samimiyet, böyle girip çıkabilme, yakınlık kurabilme. Hayatımızda çünkü Elif diğer bir ucu yakınlığa ihtiyacımız var. Az önce temas etmiyor dedim ya hiçbir şey ama bir taraftan da bizim böyle bir temas gibi bir şeye ihtiyacımız var. İşte o yüzden sağlıklı diye bir sıfat koymamız gerekiyor.
Hmm.
Sağlıklı sınırlara ihtiyacımız var. O bahsettiğin tabloda o yakınlık çok güzel bir şey. Birkaç kapının alternatif olarak olabilmesi, bu bir zenginlik. Bu bağı güçlendiren bir şey. Burada en temel risklerden birisi bu sınır ihlallerinden ötürü ciddi bedeller ödenebilir. İşte genç kızın odasına girilmesi, bir çocuğun mahremiyetiyle ilgili bir takım şeylerin böyle genelde Bu tür tablolarda işte travmalar çalıştığında şeyler çok çıkar işte yani istismara dair şeyler çok çıkabilir. Böyle bedeller ödenebilir. Başka şey, sen kendi dünyana çekilmek istediğinde, kendi dünyanı oluşturmak istediğinde bunun için alan kalmaz, işgal edilir. Diğer bir bedelse kendilik alanımız oluşmaz. Kendilik alanı biraz bize lüks gelebilir, biraz batılı gelebilir ama bunun batısı doğusu yok. Bireyin kendilik dünyası gibi kendiyle kaldığı, kendi başına kaldığı ve kendi seçimlerinin olduğu bir dünya inşa etme gibi bir görev var. Böyle çok iç içe geçmiş, hiç kapıların kapanmadığı ortamlarda büyüyen çocuk için çocuğun kendilik alanı, dolayısıyla bir kendilik inşası ortaya çıkmayabilir.
Evet, yani mesela o yüzden çocukların kendi odasının olması önemli mi?
Ben ben olamam. Bu da o çok basit bir şey değil yani. Yani şartlar imkan verdiğince tabii olması önemli ve o odayla ilgili sınırların belirlenmesi de önemli. Böyle hemen lüks bir ihtiyaç haline getirmeyelim bunu. Şartlar el verdiğince odası olmuyorsa bile kendilik alanı oluşturabileceği, yaşına uyumlu olarak kendilik alanı oluşturabileceği bir ev tasarımı olmalı tabii ki yani.
Peki sınır, sağlıklı sınır nasıl konulur?
Şimdi önce şeyden başlayalım. Sınırı bir belirleyelim. Az önce sınır yok dedin ya hayatında.
Hı hı.
Yok, var ki biz zaten bir sınırla yaratıyoruz, tasarlanıyoruz. Sınırla dünyaya geliyoruz. O da ne? Bedensel sınır diye bir şey var. Az önce atom dedim. İnsan bedeninde de hücre diye bir sınır var ve aslında Elif belki biyoloji derslerinden hatırlarsın. Hücre zarı yok mu?
Ben de fizik, biyoloji bir şey yok hocam.
Ama şu bilgiyi belki duymuşsundur ya da çok kolay anlayabileceğimiz bir şey.
Söyleyeyim ki.
Hücre zarının bir özelliği var. O da şu, seçici geçirgen diye tanımlanır. Seçici geçiriyor ama neyi geçireceğini biliyor. Kapıda şeyler var, reseptörler var. Alınacak, alınmayacaklarla ilgili karar verebiliyor.
Hı hı.
Sınırın işte böyle bir şeye ihtiyacı var. Bir, neyi içeri geçirip geçirmeyeceğini karar verebilmeli. Bu bireyin faydası üzerine bir takım kriterler oluşması lazım. İkincisi de sınırın genişliğiyle ilgili, yani sınırın nereye konacağıyla ilgili. Fiziksel sınırın mesela eşinle fiziksel sınırın gündelik hayatta bile temas edecek kadar yakın olmasına hiçbir sorun yok ama arkadaşlarınla farkında olmayarak doğal bir sınır vardır zaten.
Hı hı.
Genelde şey tanımlanır, kendilik alanımızda kişisel sınırımız çocuğumuz ve eşimiz dışında böyle 50 santim gibi falan gibi böyle araştırmalar var. Biliriz zaten. Ya da asansördeki rahatsızlık seviyemiz. Düşün.
Tabii şöyle girdiğinde.
Hatta hani biraz somutlaştıralım o bireysel sınırı anlamakla ilgili. Soruşturmaların yapıldığı filmlerde müfettişler bir şey soracakları zaman böyle dibine kadar girer ya, kişisel alanına girip o alana girdiği için kontrolünü kaybetmesini sağlayıp almak istedikleri cevabı ya da sakladığı şeyi rahat içeriye girebilmek için, rahat alabilmek için. Buralardan anlayabiliriz. Bir kişisel zaten fiziksel sınırımız var.
Sınırın dediğim gibi iki temel ilke üzerinden anlayabiliriz. Bir, seçici geçirgenlik. Neyi içeriye alacağım, almayacağım. İkincisi mesafe. Ne kadar uzak koyacağım, ne kadar yakın olacak.
Buna şey diyebilir miyiz? Sınırlar iyilikleri içeride, kötülükleri dışarıda tutmamızı sağlar.
Harika, bak bu kadar beni uzun uzun konuşturdun. Bu kadar sınır, böyle kötü bir şeyden bahsetmiyoruz. İnsanlarla aramızı açacak, zarar verecek değil. İyi ve kötüyü koruyabilmemiz ve elde edebilmemiz için. Yani sadece elde etmek yetmiyor. Kötüyü dışarıda tutabilmek, iyiyi içeride tutabilmek, iyiyi içeride koruyabilmek, dışarıdaki kötüye karşı korunaklı olabilmekle ilgili sınıra mutlaka ihtiyacımız var.
Evet ya, bu şeye de fiziksel temasa da girdiniz ya hocam. O selamlaşmada falan da bir şaşırıyorum mesela şimdi şöyle mi yapsam şöyle mi yapsam, yeni tanıştığım kızlarla da ben mesela hani böyle sıcakkanlıyımdır, böyle biraz <laughs> sıkıştırmayı severim.
Çünkü insanların kişisel sınırları değişiklik gösterebiliyor.
Ama pandemiden sonra onun da etkisi oldu ya. Bu pandemi kelimesini çok kullanıyoruz ama gerçekten çok büyük değişiklikler oldu.
Evet, evet.
Yani kimseyle böyle şey yapasın gelmiyor. Tokalaşasın, selamlaşasın bilmem ne. Özellikle mesela gözden göze bir şey, akışkanlık <laughs> vericilik bir şey olmadıysa böyle hani selamlaşmayı bile sınır ihlali olarak görülebiliyor yani. Çünkü bedenine temas ediyor yani.
Bu. İşte sağlıklı sınır o yüzden diyoruz. Elif, böyle bir takım şeyler biliyorum, çalışmalar biliyorum. Bunun için bir çalışmaya da ihtiyacımız yok. Bir kere sarılmaya ihtiyacımız var. Biz dokunsal ihtiyaçları olan varlığız. Sınırlarımızı, sağlıklı sınırlarımızı bilerek. O yüzden kime sarılıp kime sarılmayacağımızı beden diliyle de, duruşuyla da, haliyle de, tavrıyla da genel olarak anlayabilmemiz lazım. Ama derler ki günde 21 kişiye sarılmak gibi olumlu etkileri diye böyle çalışmalardan bahsedilir ve bu sarılma da bize ne diyorlar buna?
Aa, gerçekten.
Musafaha gibi. Ben tam doğrusunu söylemiyor olabilirim. Musafaha diyorlar değil mi? Tokalaşmanın ötesinde sarılarak ve orada kalplerin sesini duyacak kadar. Ama işte sağlıklı sınır derken bir bireyin bedeniyle ilgili tasarrufa hakkı var. Buna kimse müdahale edemez. Kendi değer mekanizması, işte dini hassasiyetleri var. Bir işte kadınla el ele sıkışmıyor ya da kadın elini uzatmıyor. Bunu kendi mekanizmasını bilecek tabii.
Ama hocam bunun yani Avrupa'da da İngiltere'de de bunun bir karşılığı var bu arada. Yani kadınlar el uzatılmadan el uzatılmaz diye bir görgü kuralıdır daha aslında.
Elif, bu tartışacak bir konu değil.
Değil yani. Oraya girdiniz diye söylüyorum.
Kim kimin evet.
Ben de hani kendi sektörümde ya da insan ilişkilerinde gerçekten sıkıntı yaşadığım şey.
Kim kiminle
Ya bir de şu yani ben şöyle yaptığımda bu bir saygı değil, samimiyet değil. Ya bu onun yani temas edildiğinde eller tokalaşıldığında falan eşitlenecek bir durum değil. Yani bunu yapmadığında dolayısıyla saygısız ya da selamlaşmadan konuya girmiş de olmuyorsun yani.
Kendi değerlerimizin dışına çıktığımızda, birey kendi değerlerinin dışına hareket ettiğinde kendi sınırlarını ihlal etmiş olur.
Ve
Kimse de kimseden bunu isteyemez. Kimse kimsenin elini sıkmak zorunda değil. Kimse kimseyle işte musafaha, kucaklaşmak zorunda değil. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Şunu diyebiliriz yani sarılmak çok güzel bir şey, tokalaşmak çok güzel bir şey, ilişkiyi güçlendiren bir şey ama bunlar diğer taraftan değer mekanizmalarına ters düşüyorsa o bireye zarar veren şeyler ve buna birey karar vermeli. Kimse karar veremez buna.
Hatta bunu çocuklarda da işte son zamanlarda yaptık. Yani izin alıp sarılma, izin alıp öpme son zamanlarda o noktada.
Olabildiğince tabii ki özellikle ilişkisel yakınlık yoksa, çocuğun seninle çok fazla teması yoksa şap şup şup öpemezsin. Şap şup şup sarılamazsın. Bu bir sınır ihlali ve o çocuğa sınır ihlal etmeyi öğretmiş oluyorsun. Bir de aynı zamanda böyle bir bedeli var bunun yani. Senin bedenin kontrolü sende değil, çocuğa vermen gereken en temel bilinç bedenin sana ait, bedenin sana emanet, bedenin senin ve buna sen karar verebilirsin. Çocuğumuza mahremiyet eğitimi veriyoruz ya, özel bölgeni doktor bile bizden izin al, annen ve babandan, benden ve babandan izin almadan dokunamaz diyoruz ya, bakamaz diyoruz ya. Çocuğumuzun işte sınır bilinci bana sorarsan bedenle başlar, evde başlar ve insanların kültürel ya da hayata bakışlarıyla işte öyle olur mu ama insan işte eli havada bırakır mı gibi böyle basit gerekçelerle düzenlenebilecek şeyler değil. Beden benim bedenim. Kime sarılacağıma ben karar verebilirim.
Benim bedenim benim karar. <laughs>
Ve şeyde kaba olmamak, bunlar söyle kaba olmamak, işte insanların kendini kötü hissetmemesi, beden diliyle zaten insanlar bunu anlayabilmemiz gerekir yani. Bu ortamda şu an tokalaşmamız uygun. Yani erkek erkeğe olduğunda da kadın kadına olduğunda da her ortamda tokalaşmıyor, sarılmıyor. Yani beden diliyle anlıyorsun ya bunu. Şartların getirdiği, durumun getirdiği şeye göre anlıyorsun zaten olması gereken onun hemen.
Sizin fark ettiğiniz en temel sınır ihlali nedir?
En temel sınır ihlali bizim ülkemizde bir zamanlar, hadi bunun altını çizelim, zorla böyle birisine işte dini inancını rencide etmek için elini sıkmak mesela. Bu çok temel bir sınır ihlali. Bizde az önce bahsettiğim bu yakınlıktan gelen sınır ihlalleri. Ne var canım ya komşu değil miyiz? Ne var canım ya işte akraba değil miyiz?
Ne var ya bizim gelin değil mi? İşte
Ne var ya bizim gelin değil mi? Ama en çok kim kimin sınırını ihlal ediyor dersen muhtemelen karıyla koca, muhtemelen anneyle baba, anneyle çocuk, babayla çocuk arasındaki ilişkide.
ya,
Çünkü burada yakınlık var ve bunları ayarlamak, belirlemek çok zor. Ve genelde de böyle bir eğitimden, böyle bir kültürden geçmiyoruz. Yine bir gerçeklik var. Şimdi biz böyle konuşurken de şöyle denecek ama hocam bunlar işte çok batılı şeyler değil mi? Biz çok samimi toplumlarız. Biz işte doğu toplumuyuz. İşte biz şöyleyiz, böyleyiz. Kesinlikle yakınlık harika bir şey. İlişkiler üzerine konuştuk. Bağ, bağ kurma, biz bunun varlığıyız. İlişki varlığıyız. Gerçekten öyle. İşte bu bağın sağlıklı olabilmesi için sağlıklı sınırlara ihtiyacımız var. Bu batılı değil, bu doğulu değil, bu insani. Bu bugünün değil, Dünün de değil, bu insanoğlunun başından beri hikayesi. Sen bugün sınır konuşalım deyince ben uzun zamandır zihnimde böyle ölçtüğüm, biçtiğim bir şey vardı. Biraz araştırayım dedim. Kadim dinlerde sınır ilkesi diye. Ben çok şey söylerim. Buna Elif Batı, Batı, Doğu falan dediklerinde bütün dinler özünde insana bu hayatı düzenlemekle ilgili söyledikleri şeyler sınırlarla ilgilidir. Sınırı aşmamayı, hatta haram helal denilen, günah sevap denilen şey sınır ihlalleriyle ilgilidir. İnsan ilişkileriyle ilgili bütün düzenlemeler kutsal metinlerde sınırlarla ilgilidir. Ve bugün konuştuğumuz pek çok sınır kaynağını aslında insanlık tarihinde Tevrat'tan, İncil'den, özünde de Kur'an'dan. Kur'an çok hassastır bu konuda. Böyle hatta ince ayar bile yapar. En temel sınırlarla hak, hukuk gibi sınırların ötesinde işte köleleriniz ve çocuklarınız öğle vakitlerinde ve gece günü tayin ediyor. Sabah vakitlerinde, öğle vakitlerinde ve akşam vakitlerinde kapıları tıklatmadan, kapılarınızı vurmadan içeriye girmesin. Bütün kutsal metinler aslında sınır bilincinden bahseder. O yüzden bu batılılıkla ilgili değil, bu doğululukla ilgili değil. Biz ilişki varlığıyız. İlişki de doğululukla, batılılıkla ilgili bir şey değil. Kültürel formlarda bir takım değişiklikler gösterebilir ama insan denilen varlığın ilişkiye ihtiyacı var ve ilişkinin sağlıklı gelişebilmesi için, özgürce olabilmesi için, ki ilişki özgürlük ister. Bir bitkinin hani bilirsin ağaçların dikme mesafesi gibi bir şey var ya, ilişkilerin de böyle bir takım ilkeleri var. İşte bu ilkelerin en sağlıklı korunabilmesi için kendi kökünü bulabilmesi, ki işte su kaynağına ulaşabilmesi, dolayısıyla bir yakınlık diğerinin alanını işgal edip diğerine zarar vermemeli.
O dikme mesafesi köklenmeyle de alakalı ya.
Evlilikte de hep o yüzden sınırları konuşurken evlilik ilişkisi birbirini besleyen, birbirini büyüten, birbirini geliştiren bir ilişki olması beklenir. Engelleyen, durduran değil. O yüzden evlilikte sağlıklı sınırlar hayatidir.
Örnek verecek olursak. <laughs> Hemen araya bir tane örnek.
<laughs> Evet. Zor zor şeylere girelim mi?
Zor şeyleri ikinci part yapalım, onda girelim ama anne çocuk arasında
O ilişki, evlilik ilişkide sınırları tamam. Tamamını ikinci başka bölüme ayıralım.
aynen yapalım ama mesela anne çocuk arasındaki sınır dediniz ya. Bir de mesela sınır diye hiç bilmiyor ya, mesela konuştuk şimdi de şimdi sınır koyma ya da sınır neyde sınır ihlali.
Ya yaşam kurallar ister.
Ha, yaşam kurucu.
Çocukların da kurallara ihtiyacı var.
Hı hı.
Çocuklar yani şeyde yapamayız ki çocuklarımızı mesela niye sokakta büyütmüyoruz? Ev bir sınırdır.
Şimdi şöyle o hı hı.
Yani yatmak için buraya ihtiyacın var.
Hı hı.
Yatak odan burası, yatağın burası. Yatağın olması bile bir sınırdır. Tuvaletinin kapısının kapanması, kapalı tutulması bir sınırdır. Üzerindeki kıyafet bir sınırdır.
Şimdi,
İşte kıyafetin mesela belirli bir sahildeyken şu kadarını giyebiliyorsun, burada bu kadarını giyebiliyorsun. Duruma, şartlara göre bak o sıcağa göre, soğuğa göre sınırları belirlemeye çalışıyoruz. Hayatın her alanı sınırdır.
Özellikle çocuklara karşı sınır koyma bir örneği verelim hocam.
Bunu işte oyun terapisine giden aileler bilirler. Terapistler bunları, oyun terapistleri öğretiyor ebeveynlere.
Hı hı.
Hatta kaynak da verelim. Gary Landert'ın YouTube'da belirli bir kısmını paylaştığı sınır koyma becerileriyle ilgili Gary Landert oyun terapistlerinin kurucusu kabul edilir. Cookies diye hatırlıyorum. Böyle aratabilirler. YouTube'da Gary Landert'ın birkaç kere söyleyeyim. Sınırlarla ilgili videosu var. Kısmi olarak yayınlanıyor. Hatta şu an tamamı yayınlıyor galiba Texas Üniversitesi. Çok güzel yaklaşık yarım saatlik bir söyleşisidir. Elif. Sınır, seçenek, sınır, seçenek. Hayat sağlıklı sınırlar nasıl çalışıyor? Gökyüzü bize der ki Elif, sorumluluk bilinci de gelişmesi için havaya bugün için düşün mesela, havaya bakıyorsun, bulutlara bakıyorsun. Sana bir mesaj verir, der ki bu havada ince bir gömlek giyip dışarıya çıkmayı seçersen üşümeyi seçmiş olursun. Hayat bize seçimlerimizle cevap verir. Şartlarını koyar ortaya, seçimlerimizi ortaya çıkar. Çocuğun da o yüzden bu doğallığı öğrenme ihtiyacı var. Çocuğun güven dolu bir ortamda büyüdüğünü hissedebilmesi için sağlıklı sınırlara ihtiyaç var. Katı, engelleyici, büyümeyi durdurucu, onu yapamazsın, bunu yapamazsın, öyle olmaz, böyle olmaz değil. Gelişmesini, büyümesini, potansiyelini açığa çıkartmasını sağlayacak. Bunu ucunu kontrolsüz bir şekilde açarsak güvensiz bir ortamda büyüyecek, tehdit artacak.
Ve zorbalık da artıyor.
Mesela kaldırımda yürürken 3 yaşındaki bir çocuk yürümeyi yeni böyle heyecanla, tutkuyla yaşadığı, deneyimlediği için ellerini tutmak istemez. Ama şeyi de bilmez, kamyon hızla gelir ve beni çarpar ve ezer, bunu bilmez. O yüzden bir sınır, ellerimi tutman gerekiyor. Ellerimi tutman gerekiyor. Ebeveynler de bu sınır konusunda şeydir Elif böyle yani. Aman hocam çocuk özgür büyüsün, işte özgür yetişsin, özgür yetişsin, sağlıklı.
İşte şımartalım zaten bir tane, işte ilk torun.
Bizim işte biz böyle görmedik, babamız çok katıydı, eskiden çok sertti. Onun diğer ucu tamamen serbest bırakılmış bir çocuk değil. Sınırın olmadığı bir evde büyüyen çocuk sadece şımarık olmaz. Tam beklediklerinin tam tersi özgüvensiz, korku dolu bir çocuğa döner ama daha büyük bir tehlike, hayati riskleri açık hale getirir.
Bir tane örnek verelim, bu bölümü sonlandıralım. Mesela hı hı.
Balkonun kenarında oynayan bir çocuk düşün mesela. Yani balkon yeterince güvenli değil. Sen ama ben çocuğumu serbest bırakıyorum. İşte sokakta herhangi bir yerde gör.
Yok o değil, çocuğa karşı mesela çocuk geliyor işte misafirliğe geldi.
Mesela burada bardakla oynamak istiyor.
Her yeri karıştırma özellikle çok popüler ya.
Evet. Duygusu ne diyorlar? Duygusunu yakala önce. Duygusunu anla. Biliyorum o bardakla oynamak istiyorsun. Kuralı belirle. Bardak oynamak için değil. Seçeneği sun. İstersen bununla oynayabilirsin. Şununla oynayabilirsin. Oyuncakları ver. Kuralı belirle. Bunun oynamayı devam etmeyi seçersen işte yarın bir seçimle ilgili sonucun ortaya çıkması sağla. İşte sana az sonra ikram edecek olan tatlıdan vermeme seçmiş olursun.
Yememeyi tercih.
Ama şimdi bu söylediğimiz üzerine ebeveynler buradan hemen bir sonuç çıkartıp hareket etmeyeceklerdir. Muhtemelen YouTube'da yüzlerce arkadaşımız çocuklara sağlıklı sınır koymakla ilgili Video yayınladılar. Şimdi onlardan böyle keşke çalışsaydık, bir örnek bulsaydık, şuna böyle referans verebilseydik. Şu an bende bir referans yok. Şu videoyu izleyebilirler, bu videoyu izleyebilirler ama dediğim gibi Gary Landerton altını çizerek söylüyorum. YouTube'da videosu var.
Çocuklardan bahsettik. İkinci bölümde ilişkilerde sınırdan bahsedeceğiz. Özellikle partnerlik ilişkilerinde, evlilik ilişkilerinde bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Özellikle evlilik ilişkilerinde, yakın ilişkilerde.
Görüşmek üzere.